Ne güzel hep birlikte toplandık böyle. <laughs> Böyle televizyon, bu ortam olduğuna göre bence bizim için ilginç bir şey hazırlamışlar.
Güzel oldu. Sürprizler mi?
Aa, Hilmi!
Bence hiç değişmemiş.
Aynısı lan.
Değil mi? <laughs> Burada sizce kaç yaşındayım?
8-7 falan.
Hayır, 9-10.
Bence 9.
8-9 bandı diyorum ben de.
Evet, 8-9.
Doğum günümdü büyük ihtimal o gün. Evet, 19 Mayıs vardı doğum günüm.
İyi ki doğmuşsun kardeşim.
Aa! <laughs> Nereden geldiği belli oluyordur. <laughs> Bunu da anlatayım hemen. Çökertme. Büyük ihtimal oynuyordum. Ekranda da çocukluk fotoğraflarımız vardı. <laughs> Ya güzel hissettirdi. Benim özellikle çok tatlı, <laughs> güzel fotoğraflarımı seçmişler.
Mikrofonu yiyorsun.
Burada okuma bayramındayım. Orada da kaplan oldum. Bir şeyler anlatıyorum falan. Değişik bir...
Yine eller falan böyle.
Burada 8-9 o aralar. okuma bayramı 5.
Yalnız Emre, Biraz daha irisin arkadaşlarına göre.
sınıftayım işte.
Evet, tombiş bir şeysin.
Şişmanım. Bayağı şişmanım.
Dombili. Aa, çok benziyor.
Aynısı. Aynı.
Bu arkadaşlar sünnet düğünüm.
Kınalı.
Başlamadan önce Bu arkanızda gördüğünüz yastık var ya, onu komple çaldılar sonra.
Kınalı.
Ağzına kadar altın doluydu, çaldılar.
Eyvah eyvah.
Ya çocukluk fotoğrafları vardı. Benimkiler hep sünnet fotoğraflarımı göndermişler. Zaten çocukluk fotoğraflarımın çoğunu şişman olduğum için ben o zamanlar yok etmiştim. Şişman olmadıklarım kalmış. Damla bu sen misin?
Aa, bir şey söyleyeceğim.
Burada bu şey Evet, küçükken daha koyuydu.
Ne kadar koyu.
Gonca Vuslateri gibisin burada. Gonca Vuslateri.
Evet, İzmir'de. Ya ilkokul zamanları bir de gösterimiz vardı o zaman, dans edecektik ve ben burada Hülya Avşar oluyordum. Tam o <laughs> esnada dediler ki geç bir tane fotoğrafını çekelim. Ben de sıraya oturup böyle fotoğraf çekelim.
Bayağı iyi hatırlıyorsun.
Ama sadece evet daha koyu. Küçükken daha koyuydu. Sonradan evet açıldı.
Harbiden o ultrason.
Yiyor. Hayır abi.
Ya burada kesin yiyorum. Salyam akmıştır.
Abi burada itiraz ediyor. Anne süt öyle olmaz.
Bravo.
Sütü biraz daha fazla vermem lazım diye.
Evet.
Ogeday yemeğe bakıyor bence.
Ne kadar mutlu, karnı doymuş.
<laughs> Kesin. Oğlum alakam yok ya.
Gözler maşallah.
Harbiden alakan yok ya.
Oğlum küçükken tatlıymışsın sen.
Küçükken bir yerlerdeydim. Küçükken o zaman ensem böyle popüler değildi tabii. Sonradan enselendim.
Üçüncü sezonum 3 tane birleşme gördüm. Bu çocukluk fotoğraflarına bakma olayı hiç daha önce olmamıştı. Ve bunun olması gerçekten çok hoşuma gitti. Hani kendimi çocukluğunu görebilmek, başkalarının çocukluğunu görebilmek bu çok farklı bir şeydi ve çok iyi geldi. Yani bence artık bunun sürekli olması gerekiyor.
Yalan lan, Diyarbakır'dayım.
O dondurmayı yerken hem çocukluğuma gittim hem fotoğraflara bakarken de bir an hepimiz çocukluğumuzu yaşadık. İnanılmaz bir ambiyanstı.
Ay çok güzel.
Batuhan sen de bak hiç çok değişmedin.
Batu abi gözler ele veriyor.
Gözler aynı.
Birbirine verselerdi.
Aşk çok
değişmez lan.
Oğlum oradaki kim?
Ya kız kardeşim Melisa sağdaki.
Oğlum, oyuncak bebek zannettim onu, biliyor musun?
Bence Melisa da bunun farkında değil burada olduğunu ama.
Bence de ailen de farkında değil. Oğlum yollarken ailen de farkında değil.
Bence...
Bak benim fotoğrafta anladığım ne biliyor musun? Sen iki oyuncağı da yanına almışsın ya, ağlıyor bence Melisa orada, biliyor musun?
Aynen. Ya Melisa ayaklara bak Allah aşkına.
Aşk-ı Memnu'dan daha da öncesinin çocukluk fotoğraflarını koymuşlar. Annemler sağ olsun. Bence bir tane Melisa'ya harcadılar. Kız kardeşimi. Bence onun o olduğunu bilmiyorlardı. Ben böyle yatıyorum yastıkların arasında. Melisa burada kırmızı battaniyenin içinde kırmızı <laughs> takla atıyor böyle o sıra. <laughs> Çok komik yani. Bence onun orada olduğunu bilmiyorlardı. Biz bu orada fark ettik yani.
Aa, Seda Bursa mı?
Bursa. O bacaklar. Normalde yanımda da Sema oturuyor bu fotoğrafta ama aynısı yani.
Sezercik gibisin ha burada.
Bu Sema mı ben bilmiyorum yani ikimiz yan yanayız burada aslında. O fotoğrafta hangimiz olduğunu ayıramadık, bilmiyoruz yani. Aa, burada da Sema yanımda ama yine yok.
Burada çok tatlı çıkmış ha. Japon gibi değil mi böyle?
O saçlarımı hep kendim keserdim ben. Annem
Ayla filmindeki kız gibi olmuş.
Allah.
Burada gelmeye başlamış.
Evet. Evet.
Gözler kalbin aynasıdır.
Yani bu bayağı...
Kulaklar değişmiş ama büyüdükçe.
Oğlum senin kulakların değişmiş lan.
Kulaklar evet harbiden. Kafam büyümüş sonradan.
Kulaklar durmuş.
Kafam büyümüş oradan diye.
Ana! İlkokul galiba.
Aynen.
Hiç değişmemişsin Berna.
Bunu dün çekmişsin.
Hiç hatırlamıyorum bunu da. Bu da okulda bir yerdeydim. Okulda her sene fotoğraf çekiyorlardı da.
Allah kahretsin.
Şaka mı?
Ya bak burada...
Psikopat bir çocuğa benziyorsun.
Buradan söylediklerine göre tavuk yemişim.
Eyvallah.
Yani bunları hatırlıyorum buraları bak. 7 yaşından sonrası sarmadı. Ondan sonrasını hatırlamıyorum da ondan öncesi var. Burada bir yerde tavuk yemişim.
Burada evet.
Merve benim benziyor
Bilmiyorum, hatırlamıyorum burayı. Arkadaşlar herhalde büyük ihtimalle doğum günü falandı. Arkadaki de dedem.
Valla burada benim kızıma benziyorsun.
Ben şeyi anlayamadım.
Zenya'ya benziyor. Biraz benziyor.
Koltukta bir daha
Hayır yani bu küçük bir fotoğraf.
Allah'ım lütfen sonunu değiştir yarabbim, yarabbim.
Onu kesip Ne dedi duymadım ya. Benim kızıma benziyorsun diyor.
Ha, efendim baba.
Buraları hatırlamıyorum arkadaşlar tabii ki öyle çekmişler.
Evet, ders çalışıyorlar bizde. Ultrason fotoğrafı.
Siyah beyaz, harbi siyah beyaz.
Bir şey diyeceğim.
Hatırlıyor musun?
Şöyle hikayesini hatırlıyorum.
Nasıl hatırlıyorsun? Bir dakika.
Bu anlatılanı hatırlıyorum.
gözünü seveyim ya. Ha, tamam.
1978'de doğmayan yoksa hiçbiriniz hayatta yoktunuz. Bu 1978. Ablamın arkasından mızmızlanmışım, öyle anlattı. Büyük ablam, Nesrin ablam Almanya'daki. O da bisikletinmiş. Ben o fotoğrafta 1978 yılında çekildi. Odadaki kimse yok hayatta daha doğmamış. <laughs> Yani benim çocukluğum o kadar eski. Arkadaşlar da gördü, bayağı eğlendik. Yani hepimizin fotoğrafları eğlendik. Yani şu ilk 0-5 yaş arası inanılmaz fotoğraflar çıktı.
Oo deve.
Bak benziyorsun burada.
Burada benziyor burada.
Boğderek gibi oturmuşsun ha.
İfadesi benziyor.
Mersin Silifke.
Bunu böyle hayal meyal hatırlıyorum. Yazın babaannemin yazlığı vardı. Akçay'daydık. Yazın ve orada kordon gibi bir yer vardı. En büyük eğlencemiz akşam oraya çıkmaktı. Orada yalvarmıştım babaanneme deveye binmek için. Korka korka beni bindirmişti.
Gene Nagihan yarışır 19 Mayıs. Ay.
Vay tek, tek bacak ha.
Evet.
Hangisi sensin?
Bu kırmızı olan gene kırmızı.
Sağdaki, sağdaki.
<laughs> Bayrak yarışıydı, birinci olmuştu.
O zamandan belli.
Ay ben bunu ilk defa görüyorum.
Aa, cezaevi.
Hayır. Aa sağdan.
Hayır, sağdan ikinci.
ikinci. Aa!
Ulucanlar cezaevi.
Gamze. Ay.
Kaç yaşındasın burada?
Orta ya, ortaokul bu. Ortaokul 2 falan 3.
Kaç sene yattın?
<laughs> 3 sene falan der.
Ya bunu biliyoruz.
Şey mi ilk?
Bu ne biliyor musunuz?
İlk profesyonel
Bu ne biliyor musun? <laughs> Bu benim aslında hani çocuklar duymasında böyle herkes tanıdı vesaire ama ilk ben çocuk mankenlik yaparak başlamıştım. Bu da ilk çekimim bu, biliyor musun?
İlk profesyonel fotoğraf diyecektim ben de sana.
İlk profesyonel fotoğraf bu.
Belli zaten. Bizimkileri görmüyor musun?
Oyuncak bebek.
Zorla mı çektirdiler?
Ben fotoğraf çektirmekten nefret ediyordum. Annem beni böyle giydirdi. Vura vura fotoğraf çektirdi.
Bu profesyonel fotoğraf ama bu fotoğraf
Evet, annem düzenli olarak bizi her yıl fotoğraf çektirmeye götürüyordu. Ağlayıp sızladım. Gene suratımdan belli oluyordu. <laughs> Yanımda da ablam vardı bu arada, evet. Kahkül kestirmişler.
Kahküllerine yine bir yerlerdesin demiş.
Bir yerlerde niye bunu attım ki?
Bravo.
Nasıl giydirmiş beni?
Nefse bastı.
<laughs>